Sahil yolu yaptılar da paraları kaptılar, paraları kap.
Barajları yaptılar da paraları kaptılar.
3-5 kuruş liraya dereleri sattılar.
Ha bu yalan dünyanın çilesini çekerim.
Memleketi satanın tepesine çökerim.
Yani 70-72 kilo indim, tansiyon artmıyor ki.
Şu şey nasıl abi? Kolesterol. O da iyi.
200-220 civarında. Ama şimdi o da düşmüştür yani.
Evet tabii.
Kiloyu verdim ya. Ya bu kilo bela ya.
Kilo çok önemli. Tabii. Sigara ne yapıyorsun? Tek tük içiyor musun?
Beyefendi başlattı bizi.
O fırça, o normaldi. O fırçanı o zaman yarın mı görüşelim abi?
Yarın görüşelim yani.
Yarın buralardasın sen.
Sigaraya başlattı bizi ya.
Abi o zaten yani onu da içmezsen abi senin durman çok zor yani. Kolay değil ki.
Vallahi.
50 bin tane ipneyle puşla uğraşıyorsun abi ya.
Sana bir şey demiş miydi o gün benimle ilgili?
Söyledi tabii abi ya. Ben şimdi de Kadir Gecesi söyle Arife günü, tamam mı?
Hı.
Ne diyeyim yani şimdi kalkıp da ya Mehmet abi böyle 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 mi diyor diyeyim. Niye moralini bozayım? Ben dedim ki şimdi nasılsa dedim bunu bayram bayram geçer dedim bu.
Yok ya, benim sıçtı ağzıma ya.
Tabii.
Ama ben
Ama ben sana bir söyleyeyim mi? Olayda başka şeyler var benim tespitlerimde. Bak yani bu ibne çalışıyor Turgay.
öyle mi?
Tabii abi ya. Yani banttan banttan çalışıyor. Kendi değil. Yani bu basında çıkan haberler, onlar bunlar, bunlar öyle şey değil yani.
Normal değil.
Normal değil abi. Ne oluyor normal amına koyayım? Ne oldu yani? Yani bunlar, ben çünkü bunu yaşadığım için onda bir banttan bir yerde çıkardı, bir banttan bir yerde çıkardı.
Yani ben dedim, ben o gün, ben sana dedim, ben yani bu yaşıma geldim. Bu kadar iyilik yapıp da böyle fırça yedim, tek iş oldu ya.
Abi bana söylediklerini ben dedim ki efendim, ben efendim dedikçe, efendim dedikçe kaydı bana.
Evet.
Bana da kaydı.
Sana kaydı mı?
Ya bana şöyle kaydı. Sen dedi ne dedi yani onu dedi savunuyorsun dedi. Dedim ki efendim yani bu adamın dedim yaptıklarının şeyi yok. Haddi hesabı yok. Yani bu 10 senedir sizin emrinizde. Yani burada bir şey yok ki.
Yok.
Yani bana.
İşte o herife efendim niye öyle dedi? Ona öbürsüne niye öyle dedi? Bu benim ismimi kullanıyor. Bu ne biliyor musun? Bu benim ismimi kullanıyoryu buna birileri söylüyor. Senin ismini kullanıyor diyorlar her tarafta.
Aynen.
Tamam mı? Bunu da söyleyen bence birinci etapta o Fatih var ya, Mehmet Fatih. Turgay'ın Küçükoğlu.
Ya ben anlamadığım bir şey var. Ben bunun ismini nereye kullanmışım? Ben dedim tabii ki Cemil'le konuşacağım beyefendiye gittim. Orhan Kadıncı'dan konuşacağım.
Hayır, o diyor ki o adama diyor niye ben bunu beyefendinin hatırı için alıyorum dedi. Ya efendim yani o adam zaten bunu biliyor.
Sen yanımda değil miydin?
Ben yanımdaydım. Dedim ki zaten o adam bunu biliyordu dedim. Yani randevuyu zaten abi aldı dedim. Öyle mi?
Evet.
Abi zor zor. Zor adam.
Yani
Yani
bana dedim teşekkür edeceğimi düşünüyorum. Ben niyeti almışım ne olmuşum?
tabii.
Yani ismini gizledik ne olmuş dedim yani. Ya niye sabah almadınız? Bilmem ne.
Dava o. Dava o. Ahmet de diyor ki dün bana 485'e kadar indik diyor.
Nereye?
Arsayı da içine koyduk diyor. Hala diyor oynuyor. Yani Mehmet diyor almıyor diyor. Dedim ki abi 485'e yani Mehmet yani nasıl? 2 milyarlık yer alıyor. Ya ananın amı diyeceksin, 2 milyarlık yer alıyor da EBITDA'sı olan EBITDA'sı olabilecek yer alıyor öyle mi?
Yok yani. Ben bak
Başka şeyler var ya. Ben de başka, benim kafamda başka şeyler var yani.
ya sana mutlaka konuşmam lazım. Gelmedim, ben dedim işte.
Sen yarın buradasın ama akşam geldin ha.
Yarın buradayım, yarın buradayım.
Tamam sen o zaman yarın, ben de yarın.
Ben şeyde Mustafa abiyle bir dert anlattım.
He.
Yani bu kadar iyilik yapıp da bunu görmesin. Neyse.
Ben de o gün ona söyledim sonra Mustafa abiye. Ya dedim ki ya bu kadar dedim yani onu yüklenmesi şey yapması normal değil ki. Sonra bu adam her zaman yani bu ailenin yanında oldu. Her zaman. Birinci gününden beri.
Ben anlamadım kardeşim.
Ama başka abi benim de tespitlerim başka abi.
Yani.
Yani bir detaylı konuşmamız lazım ha.
Ya o tamam yani sen beni istemiyorsan ben sana hocanın gelecek halim yok ya. Allah herkesin yanına açık etsin ya. Ne olacak?
Tabii ya. Hayır. Öyle bir şey değil abi. O da abi.
Yani sen de o kadar iki tane saat kere inanıp da <laughs> ben ne yapacağım seni?
Ya tabii.
Çok üzüldüm canım ya. Yani çok üzüldüm.
Tabii tabii.
Hakikaten anama üzüldüm ya.
Tabii.
Yani yok ya. O işlediğimiz bir kap yemek ya sıkmışım anasını ya.
Tabii.
Ya ne olacak ya? Benim yani bir lükse özentim yok, bir şeye özentim yok. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Komşun parasının amına ya.
Tabii. Yani bu kadar çalış, bu kadar koştur, bu kadar yani şey yap, yardımcı olmaya çalış elinden geldiği şekilde.
Üç gün içinde de yaşıyorum.
Ondan sonra bir dolduruşa ahu olsun insan üzülüyor yani. Ben üzüldüm, çok üzüldüm yani.
İşte sana da atıyor benim yanıma. Bilmem ne bilmem
Abi bir konuşalım be geldiğinde.
ne. Tamam mutlaka konuşalım ya.
Tamam, sen beni o zaman yarın arıyorsun abi. Evet.
Babana yapacağım bir şey var mı ya?
Yok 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 abi. Yarın o zaman sen
Çok iyi doktorların falan var ha.
bir yarın onu da bir konuşalım abi.
Çok ne bileyim. Yani orada da çok çevrem var, bok var. Öyle tek başına gitme yani.
Yok yok yok. Yarın sana bir anlatayım onları da abi.
Tamam hadi öpeyim.
Tamam, öpüyorum abi.